Ha uçtu uçtu, artışa geçti hangisi?
Ev kira fiyatları iki katından daha fazla artışa geçti şu an.
Piyasa serbest, tutturabildiğini satıyor.
Fırsatçılık diyelim.
Son bir yıldır büyük şehirlerdeki konut kira fiyatlarında ciddi bir artış var. Haliyle akıllardaki ilk soru bu durumun altında yatan temel nedenin ne olduğu. Biz de bugün Kahramanmaraşlı vatandaşlara kira fiyatlarının artışı hakkında soru soracağız. Bakalım vatandaşların cevapları ne olacak?
Uçtu kira fiyatları. Vallahi bu artık herhalde devam eder gider çünkü Türkiye'nin ekonomisi bizim bildiğimiz kadarıyla zor durumdayız hep. Halk perişan. Bir şey alınamıyor, satılamıyor, millete para yok. Vallahi bu problem nasıl çözülür? Ancak ekonomi düzelirse çözülür. Yoksa halimiz harap.
Geçmiş olabilir ama benim evin kiraları hep yerinde sayıyor. Ben benim evin kirasının yükselmesini istiyorum. Yani öbür kiraların seviyesine çıksın.
Fırsatçılık diyelim. Başka söze gerek var mı sizce? Vallahi ev sahiplerinin vicdanına bırakmak gerekiyor.
Yani artışa geçmiş, tavan yapmışlar. İnsanlarımızdan kaynaklanıyor bence biraz da, ülke ekonomisidir, başka bir şey değil.
Ya kira artışları derken her şey arttı. Bunlara bir çözüm bulunması lazım tabii. Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı söz verdi Maraş'a geldiğinde. Dedi ki bakacağız, bunları indireceğiz dedi. Yazık, ev sahipleri yandı.
Kiralarda tabii artış var. Ee, bence düşmeli. Gerçekten insanlar zor, şu an gerçekten geçimde yani zorlanıyor. Çok sıkıntı çekiyor çünkü asgari ücretle bir insan. Şu an baktığımız kadarıyla piyasada yani kiralar en kötü kira sekiz yüz lira oldu. Asgari ücret alıp da çocuk okutan, ev geçimi yapan insanlar gerçekten yani çok zorlanıyor. Yani yetkililerden diyelim çözüm bekliyoruz aslında ama.
Ee, ev kiralarının artışa geçmesinin tek sebebi kiralık evlerin azlığı, talebin çokluğu, üstüne bir de e, ev sahiplerinin fırsatçılığı diyebilirim. Biraz bu konuda denetimlerin artırılması lazım. Emlakçıların ve ev sahiplerinin inisiyatifine bırakılıyor çünkü. Ee, kiracılar mağdur oluyor. Bu mağduriyetin çözülmesi için de belediyelerin ya da kurumların e, yetkili yerleri e, denetlemesini isterim.
Piyasa serbest, tutturabildiğini satıyor. Garibanın dilinden ani yok. Devlet serbest etti, bir çözüm bulunmaz buna. Başka bir şey yok. Denetlediği kimse yok. Aldığın bir lira şey üç lira olmuş.
Yüzde yüz Kahramanmaraş gibi bir yerde. Olmaması gerekirdi. Şöyle oldu. Her kişi e, ayrı oturuyor, ebeveynler yani. Birinci sebebi bu. İkinci sebebi de aşırı hırs var yani. Gelişmemiş bir memleket. Siyasiler hiçbir şey yapmıyor ve buna hükümet e, bir şey bulsun yani başkan, Reis-i Cumhurumuz. Bir hasta şeyini daha yaptıramıyor veya bir tayin yaptıramıyor veya işte ne, ne söylesek aklımıza ne gelse marketlerde alıbildiğine fiyatlar tırmanmış. Hiç ne valilik, ne kaymakamlıklar, ne efendime söyleyeyim <clears throat> Sosyal kuruluşlar hiçbiri müdahale etmiyor.
Burada Maraş'ta çok fazlasıyla arttı. Çünkü Maraş öyle dışarı göre yani en yaşanabilir yerdi. Bilmiyorum burası daha çok geliştiği için mi, daha çok dışarıya açıldığı için mi böyle oldu bilmiyorum açıkçası. Belki bu kadar açılmamalıydı dışarıya. O yüzden dışarıdan herkes buraya geliyor yani elini kolunu sallayan bu şehre girebiliyor. Kendi içine has kalsa daha güzel olurdu yani Maraş.
Hükümete soracaksınız. Vatandaş geçinemiyor. Emekli maaşları düşük, işçi maaşları düşük. İnsanlar geçinemiyorlar. Sıkıntı içerisinde yaşıyorlar insanlar. Bölge pazarlarında, mahalle pazarlarında insanlar saat altıdan sonra gidip sebze meyve artıkları topluyorlar. Yani insanlar bu durumda. iki bin iki yılından bu yana insanlar, iki bin iki yılından bu yana insanlar maaşları, gelirleri yetmiyor.
Ev kira fiyatları iki katından daha fazla artışa geçti şu an. Ee, Türkiye ekonomi koşullarını düzeltmek amacıyla tabii alınan vergiler yetmiyormuş gibi bir de kiraları daha fazla yaptılar. Sanki asgari ücretin fiyatıyla kiraların o kadar orantısız hale geldi ki. Yani Türkiye'de şu an bir öğrenciyim ve öğrenci olarak bir ev tutmak ve yaşamak, e, Türkiye diyor ki size yaşamayın. Yani artık fakirlerin böyle şeye kalmadı. Orta seviyedeki bir öğretmen kesimin bile E, şu an tek maaşla bir ev geçindirmesi, iki üç çocuklu ev geçindirmesi çok saçma. Problemi aslında biz kendimiz yapı yapı yapıyoruz. Yani e, diyoruz ya biz hep birlikteyiz, kol kolayız. E, biz birbirimizi kazıklıyoruz. Aslında bu e, verilen zamlara, vergilere daha aynı fiyatlarda kalaraktan halk birbirlerini de desteklerlerse bence hiçbir sorun kalmayacak. Çünkü bizden başka bizim dostumuz yok. Hiçbir ülke ya da hiçbir kimse yok. Olabildiğince biz el ele olursak herkes bizden yana olur.